Arkadaşlar, bugün gece ve gündüz oluşumunun deneyini yapacağız. Şimdi arkadaşlar hemen malzemeleri söyleyeyim. Bir tane dünya küresi ve bir tane de fener. Feneriniz varsa onunla daha güzel olur. Şimdi arkadaşlar, ilk öncelikle şu feneri alıyorum. Ve şu fenerin şu tarafına ışık tutuyorum. Şöyle daha size daha iyi göstermek için. Şu tarafına ışık tutuyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, dünyanın bu tarafı aydınlık oldu. Bu tarafı da karanlık oldu. Yani dünyanın gece ve biz buna gece ve gündüz oluşumu diyoruz. Mesela şu an bu telefonu güneş olarak hayal edin. Şu an bu ülkeler güneşi görüyor. Ama diğer ülkeler gece. Diğer ülkelerde gece. Peki ya nasıl mesela o zaman bu ülkelerde gece olsun? Dünyayı döndürüyoruz. Şimdi bu sefer de gece olan yer gündüz oldu. Gündüz olan yer gece oldu. Evet arkadaşlar, deneyimiz bu kadardı. Görüşmek üzere.